Herkese yepyeni bir 7 Days to Die bölümünden selamlar arkadaşlar ve final bölümünden selamlar. Bugünün silahı SR2M Veresk diye geçiyormuş. 6MCX Spear ve MK18 arkadaşlar. Ardından şu iki silahı da aldım. Şunu da aldım da şunu at gerek yok. TT33'ün Golden'ı bir de Gun RPG. Bunu bulmamız zaten imkansız çünkü bu bayağı bug'lı, hala hazır değil anlaşılan. Hatta göstereyim bir kere, bir daha da göstermeyeceğim. Bak 16 mermi var mesela, mermi sıkmadan. Bu animasyon mermi animasyonu bu arada, mermi değiştirme animasyonu. Sol tıkla sıkamıyorsun direkt. Şöyle bir dürbün var, lak diye sıkıyorsun. Bayağı bir blok hasarı veriyor. Onun dışında da TT33 bildiğimiz TT33 ya, ekstra özelliği bir şey yok. Sadece altın. Belki para değer belki vardır diyecektim. Belki de pek alakası yok gibi. Şimdi 16'ydı, 15 mermi olması lazım değil mi? Bir daha değiştirelim bir. Tamam. <clears throat> Bir mermi gitme olayı var bunda. Bilmiyorum, neyse bug ya. Asıl önemli olan da o değil. Gördüğünüz gibi bayağı bir blok hasarı veriyor. Yani şöyle göstereceğim. Gerçi taşa çok da vurmamış ya. <clears throat> Evet işte böyle arkadaşlar. Neyse asıl olayımız bu silahlar. Ve büyük bir yer arayayım dedim finale özel. Silah fabrikası aradım da bulamadım. Çok daha abartı aramadım. Bu bölümde loot yok. Hadi bakayım. Bu bölümde silah var. He? <clears throat> Burayı hatırladım ya. Burada çok zombi var mıdır? İnşallah vardır diye girdim işte. Bacağına tüküreyim. Bayağı zombi geliyor ya. Hatta seni patlatsak mı ya? Hadi patla ya. Yerde düşün. Ebenin amı. Pardon. Kullanamıyorum Salave'de. Cana ihtiyacım yok ki. Aklıma geldi de o kadar değil dedim yani. Neyse bu bölüm full zombi öldüreceğiz arkadaşlar. Şöyle tiplerini göstermedim burada. Onu da gösteririm. Ay çok sekiyor bu silah, baksanıza. Ama çok güzel ses var.
Seni bir şunu öldüreyim. Teşekkürler. Vereskimiz bu şekilde, bildiğimiz SMG zaten ufak. Sallayın. 6M6 Spear'ımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şöyle daha ışık vurabilir mi? Dürbüne geçiyor da orada. Ben biliyorsunuzdur. Ben niye kırmıyorsam? MK18'de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir silah baksanıza. 7, 8, 9, 10, 11 vuruşu aldı. Tamamdır. Şimdi SMG'den devam. Şuradan şöyle dolanıp şöyle dolanıp böyle geçiyorsun. Buradan yukarı çıkıyorsun. Anladık onu. Buradan zaten lootlamıştık bu yerden daha önce. Elimle ayağımla söyleyeyim. Ha, bayağı oradan geçtin sen. Doğru, ben niye oradan dolandıysam. Açtık o kadar yolu. Buna mod takamadım. 30 charger yine. Neyse, önemi yok bu saatten sonra. Mutfakta asansör var. Pekala. Ne mantığı? Restoran mantığı mı mutfak? Nereden gidiyoruz lan bu arada? Ha, düz gidiyoruz. Şu da altımızda zombi var ama neyse. Ananı avradını. Biraz kasıyor yine. Buraları hatırlıyorsunuz ya. Ben binayı çok iyi hatırlıyorum çünkü. Sesim biraz daha uzaktan geliyordu ama sen bilirsin. Bunları lootlayalım bari ya. Mermi geliyor. Ateş ede ede gideriz işte. Dışarıda boss var yine. Ha, boss değilmiş lan. Bundan almış. Bir de bu var yani. 30 mermiye şu ikisini alıyoruz neredeyse ya. Baksana da artık silahlarımızın gücüne. Bir dakika ya, sen şaka mısın? Ne alaka?
Duvar arkasında zombi. Bak vurdum. Bir daha vurdum. Öldü. Patlar o diyecektim de öldürdük. Bam. Bam. Tabii çorak arazi olduğu için her yerden zombi spawn oluyor anasını satayım. Bak daha yeni öldürmedim mi? Bak daha yeni öldürdüm ya, daha yeni. Bu ölmemiş gerçi. Neyse. Biraz daha SMG'den devam. Biraz daha şarjörü değiştirelim. Aşağı gidelim ilk. Hatırlamıyorum nereye gideceğimizi. Yukarı gidecekmişiz. Orada çanta falan var. Önemli, aşırı önemli bir şey olsa alırım da. Ne yapacaksan final diyorum. Yeni serimiz ne olacak onu da bilmiyorum. Tamam ya, bence Spear'a geçelim artık. Da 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 da. Oo, güzel güzel güzel. Single var, full autosu var. <clears throat> Bam. Ölmedi bu arada. İkinci sıktığımız kadar değildir neyse. Arkadan geliyor. Bir daha mı geliyor? Arkadan gelmiyor. Okey. Hala loot yapıyorum. Şunda lootlarım var. Güzel loot var. Birinde banyodan gidecektik silahları. Şey odalarını unutmayın. Buradayız gerizekalı, bulamadım böyle. Anasının küveti dolu oluyor değil mi? Evet. Çoğu öyleydi en azından. Abicim bir ölürsek sana zahmet. Olacak. Tamam oradan gideceğiz bu arada, biliyor musun? Yani şuralara bakayım diyecektim. Bunu da şarjörünü değiştirelim.
Drop'ta düşmüş ama. Yapacak bir şey yok. Evet, hepsi dolu değilmiş küvetlerin. Onu da öğrenmiş olduk. Bu da dolu değil. Aha da buradan gidiyoruz. Gidemiyoruz. Bir an sesi yakın geldi, kapıyı mı kırdı dedim. Bunun mermisini değiştirelim ya. Yani buradan gideceğiz. Arkadaşlar delik açıkmış. Niye söylemiyorsunuz? Açarım bir podumu. Para ne yani, bir bok geleydi. Allah belanı vermesin. Allah'ın belaları, şimdi mi geliyorsunuz? Vurdurmam. Köpek sesi geliyor değil mi? Örümcek de buradan değil. Nereden lan bu? Çok böyle bu aradaymış bir yerdeymiş gibi hissediyorum. Öyleymiş zaten. Hadi ona vurduk da bakalım ya. Ona vurmadım neyse. Onlar önemli değil zaten ya. Yani bulamadığım bir altın silah kalmıştı. Onu da aldım. Nasıl bulacağız bilmiyorum. Yani bundan da bu şekilde lootlamayacağım bile.
Silahın blok hasarı da çok yüksek ya. Yani baksanıza bundan bile bu çıkıyor ya. Ya şunları 3-4 mermi öldürebileceğimi kim söylerdi arkadaş ya? Kim söylerdi? Yani mod oynayanlar. Bir saniye AFK'ydım. Çok kastı için iyiyim adamların bu arada. Şöyle bir şey yapalım artık. Şöyle DM yazalım arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. 25 tane doğur diyelim. Şöyle 75 tane falan zombi spawn edelim. Baba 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 baba. Mermisi bitmiş oğlum. Arkadaşlar zombiler bastı. Hayatım çok güçlüyüz ama olmuyor. Mermiler bitiyor sürekli. Allah. Çok ses var. Allah. Etrafımı sardılar. Hayır. Arama ısırmayın lan. Lan oğlum. Allah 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 Allah. Bak tavana sıkıyorum yanlışlıkla, havaya sıkıyorum. Çekilin lan. Ah kafama geldi. Size gelseniz lan. Hayır vurmayın. Aha. Arkadaşlar ölüyorum, hakkınızı helal edin. Allah. Hayır. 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 Ölme. Dodo ölme. Hayır. Aa. Aa. Ölmedim. Ölmedim. Tanrılar bana yardım etti. <laughs> Golden silahla tanıştım. <laughs> Malım. Ne alaka? Nerede yol var lan? Wow. Oha yıktık. Ev, base'i yıktık. Evi yıktık bir saniye. Uhuhu.
Kardeş uyan. Kardeş iyi misin kardeş? Ah Emoş iyi misin Emoş? Dur lan. Oğlum siz artık tırız gelir vurur gidersiniz lan bana. Adrenalinin iyileştirme hızına bakın ya. Bak ateş edemiyorum şu an, hiçbir şey yapamıyorum. Hayır. Hayır arkadaşlar. Atlamalıyım, tek çare bu. Amına koyayım. Aha. Hiç bok olmadı. Peşimdeler, geliyorlar. Böyle bir uçsana. Böyle her zombiden bir tane çıkaralım. Böyle radiated yazalım. Tamam mı? Ay pardon. Şunlardan çıkar şöyle. Arkadaşlar kaçamıyorum. Çok güzel bir seriydi. Sizi görmek güzeldi. Hayır. Sıkıştırdılar beni. Aha kolum kırıldı. Silah tutamıyorum. Aha, aha. Aşağısı daha güvenli olabilir. Minecraft kazarak kaçmalıyım. Hayır. Kaç kaç. Aa, bunu al. Aa, git başımdan. Git başımdan. Oğlum gitsene. Oğlum beni mi bozuyorsun? Gitsene. <laughs> Hayır. Oğlum bunlar beni öldüremez ki. Aha çalıkçı. Arkadaşlar sizi tanımak güzeldi.